Kanal Urfa ekranlarından herkese mutlu akşamlar, mutlu pazarlar diliyorum sevgili izleyenler. Ben TUBA Çiftçi, Şanlıurfa ve ülke gündemine dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızdayım efendim. Evet, bültenimize başlıyoruz sevgili izleyenler. Birkaç gün önce ekranlarınıza taşımıştık sevgili izleyenler. İsrail Başbakanı Netanyahu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir konuşma gerçekleştirmişti. Tabii konuşmaya başladığı esnada salonda bulunanlar aslında salonu terk etti. Bir nevi tepki gösterdiler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bu konuya değindi konuşmasında sevgili izleyenler ve dedi ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yalanları ve tehditlerini dinleyecek kimse bulamadı ve boş koltuklara konuştu.
Şunu da özellikle ifade etmek durumundayım.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın himayelerinde Genç Diplomasi Derneği tarafından düzenlenen Bosphorus Diplomasi Forumu İstanbul Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda gerçekleşti.
Barış, istikrar, huzur ve adalet için çalışan
Foruma katılan Cumhurbaşkanı Erdoğan gündeme ilişkin açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, soykırım şebekesinin başı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yalanları ve tehditlerini dinleyecek kimse bulamadı ve boş koltuklara konuştu dedi.
sizler de yakından takip ediyorsunuz. Gazze'de tam 2 yıldır tüm dünyanın gözleri önünde hem dehşet hem de utanç verici bir soykırım yaşanıyor. Netanyahu ve katliam kadrosu en modern silahlarla Filistinli sivilleri hedef alıyor, masumların üzerine bomba yağdırıyor. Gazze'de yaşlılar, çocuklar, hatta küvezdeki bebekler bu katliam çetesi tarafından acımasızca katlediliyor. Gazze'de açlık bir kitle imha silahı olarak pervasızca kullanılıyor. Can kurtarmaya çalışan sağlık görevlileri, soykırımı kayda alan basın emekçileri dünyanın gözleri önünde öldürülüyor. Fakat ne oldu? İşte dün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konferansı'nda Netanyahu denilen katil salondaki o boş koltuklara seslenmek durumunda kaldı. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
Ankara'ya çeviriyoruz kameralarımızı sevgili izleyenler. Ankara'da internet üzerinden yasa dışı satılan gizli dinleme ve görüntüleme cihazlarına yönelik operasyonlar gerçekleştirildi. Operasyonlarda bir şüpheli de yakalandı.
Ankara'da internet üzerinden yasa dışı şekilde satılan gizli dinleme ve görüntüleme cihazlarına yönelik operasyon gerçekleştirildi. Operasyonda bir şüpheli gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şüphelinin Çankaya'daki evinde yapılan aramalarda çok sayıda cihazın ele geçirildiğini açıkladı. Ele geçirilen cihazlar arasında 30 adet dinleme ve görüntü alma cihazı, 23 adet ses ve görüntü kaydı cihazı, 5 GPS takip cihazı, 6 adet izne tabi el telsizi ve 1 radar tespit cihazı yer alıyor. Yapılan incelemelerde cihazların yurt dışından kaçak olarak getirildiği ve özel hayatı ihlal eden amaçlarla hazırlandığı belirlendi. Ürünler internet üzerinden satışa sunulmuştu. Bakan Yerlikaya operasyonu yürüten Emniyet Genel Müdürlüğü, KOM Başkanlığı ve Ankara İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerini tebrik etti. Yetkililer vatandaşları internet üzerinden bilinçsiz cihaz alımına karşı uyardı.
Şanlıurfa'yla devam ediyoruz bültenimize sevgili izleyenler. Şanlıurfa'da polis ekipleri aranan şahıslara göz açtırmadı. Düzenlenen geniş çaplı operasyonda kesinleşmiş hapis cezası bulunan 3 kişiyle birlikte farklı suçlardan aranan 21 kişi de yakalandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri sabahın erken saatlerinde kent genelinde düğmeye bastı. Yapılan çalışmalarda uzun süredir aranan 3 firari haklarında kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle yakalanarak adliyeye sevk edildi. Ayrıca hırsızlık, dolandırıcılık ve çeşitli suçlardan haklarında yakalama kararı bulunan 21 kişi de operasyon kapsamında gözaltına alındı. Polis ekipleri şüphelileri tek tek adreslerinde yakalayarak emniyete götürdü. Yakalanan 21 kişi ifadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken adliyeye sevk edilen 3 firari hakkında da yasal süreç başlatıldı. Yetkililer halkın huzurunu bozan şahıslara göz açtırmayacaklarını, kent genelinde bu tür operasyonların aralıksız süreceğini belirtti. Şanlıurfa'daki operasyonla ilgili soruşturma sürüyor.
Sulama kanalı yine can aldı sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde yaşanan olay hepimizi yine derinden üzdü. 12 yaşındaki Emir Bozkurt sulama kanalında ölü bulundu.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde meydana gelen feci olayda 12 yaşındaki Emir Bozkurt sulama kanalına düşerek hayatını kaybetti.
Olay Kırsal Ayaklı Mahallesi yakınlarında yaşandı. Görgü tanıklarının ifadesine göre küçük çocuk dengesini kaybedip suya düştü ve kısa sürede akıntıya kapılarak gözden kayboldu. İhbar üzerine bölgeye jandarma, sağlık ve Şanlıurfa arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Ekiplerin uzun süren arama çalışmaları sonucunda Bozkurt'un cansız bedeni sudan çıkarıldı. 12 yaşındaki çocuğun cenazesi otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Yaşanan olay bölgede sulama kanallarında çocuklar için alınması gereken güvenlik önlemlerini bir kez daha gündeme getirdi. Mahalle sakinleri özellikle yaz aylarında serinlemek için sulama kanallarına yönelen çocukların büyük risk altında olduğunu belirterek yetkililerden çözüm istedi. Küçük Emir'in ölümüyle ilgili soruşturma sürüyor.
Bir üzücü olay da Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yaşandı sevgili izleyenler. Siverek'te otomobil ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı.
Kaza akşam saatlerinde Siverek'in Dicle mahallesinde meydana geldi. Henüz sürücüleri öğrenilemeyen otomobille bir kamyonet mahalle içindeki yolda çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçlarda hasar oluşurken çevrede kısa süreli panik yaşandı. Kazayı gören vatandaşlar durumu hemen sağlık ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine sevk edilen 112 acil servis ekipleri yaralanan iki kişiye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Yaralılar daha sonra ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan polis ekipleri kazanın yaşandığı bölgede inceleme yaparak tutanak tuttu. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yaşanan trafik kazasında yaralanan iki kişinin tedavisi devam ederken polis ekiplerinin incelemesi de sürüyor sevgili izleyenler. Evet, Şanlıurfa'da aranan hükümlüler sevgili izleyenler, JASAT dedektiflerinin başarılı çalışmalarıyla yakalandı.
Şanlıurfa'da aranan şahısların yakalanmasına yönelik İl Jandarma Komutanlığı JASAT dedektifleri tarafından yapılan başarılı çalışmalar sonucunda haklarında kesinleşmiş hapis cezası kararı bulunan 6 kişi yakalandı. Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı JASAT dedektifleri tarafından kesinleşmiş hapis cezası kararıyla aranan kişilerin yakalanmasına yönelik çalışmalar aralıksız devam ediyor.
Bu kapsamda İl Jandarma Komutanlığı da çeşitli suçlardan kesinleşmiş hapis cezası bulunan ve aranan 6 kişiyi yakalayarak adalete teslim etti. Yakalanan 6 kişinin 6 ila 28 yıl arasında değişen sürelerde hüküm giyen kişiler olduğu tespit edilirken, yapılan çalışmalarda ayrıca 2016 yılında Akçakale'de meydana gelen bir jandarma personelinin yaralandığı ve bir kişinin öldüğü olayın 9 yıldır aranan iki şüphelisi de yakalandı. Yapılan başarılı çalışmalara yönelik bir değerlendirmede bulunan Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da jandarma birimlerini tebrik ederek Şanlıurfa'nın huzuru için bütün güvenlik güçlerinin koordinasyon içerisinde çalışmalarına devam edeceğini kaydetti.
Mersin'de sevgili izleyenler otoyolda feci bir kaza meydana geldi. Tarım işçilerini taşıyan bir minibüs seyir halindeki tırı arkadan çarptı. Kazada 3 kişi yaşamını yitirirken 16 kişi de yaralandı.
Mersin'de otoyolda feci bir kaza meydana geldi. Kaza Adana-Pozantı otoyolu Tarsus Damlama mevkiinde yaşandı. Henüz sürücüsünün kimliği öğrenilemeyen 07 BCY 359 plakalı minibüs, aynı yönde ilerleyen 42 ATL 24 Dorse plakalı tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle minibüste bulunan tarım işçileri araç içerisinde sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri sıkışan işçileri çıkartacak sağlık ekiplerine teslim etti. İtfaiye ekipleri sıkışan işçileri çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. İlk belirlemelere göre minibüsteki 3 kişi olay yerinde hayatını kaybederken 16 kişi de yaralandı. Yaralılar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Savcının olay yerindeki incelemesinin ardından hayatını kaybedenlerin cenazeleri morga gönderildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatılırken otoyoldaki trafik bir süre tek şeritten kontrollü olarak sağlandı.
Kütahya'nın Simav ilçesinde sevgili izleyenler bugün bir deprem yaşandı. Bizler de deprem şehri olarak, depremi yaşayan biri olarak çok üzüldük gerçekten. Öğle saatlerinde başladı bu deprem ve 5.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin derinliği de 8.46 kilometre olarak ölçüldü.
Bir dakika.
Kütahya'nın Simav ilçesinde bugün öğle saatlerinde 5.4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'dan alınan bilgilere göre depremin derinliği 8.46 kilometre olarak ölçüldü. Sarsıntı Simav'ın yanı sıra çevre illerde de hissedildi. İstanbul, İzmir, Ankara ve Bursa başta olmak üzere birçok şehirde vatandaşlar depremi hissettiklerini bildirdi. Şu ana kadar can veya mal kaybı yaşandığına dair herhangi bir bulgu bulunmuyor. Yetkililer vatandaşların tedbirli olmalarını ve resmi açıklamaları takip etmelerini öneriyor. Simav ve çevresi Türkiye'nin aktif fay hatları üzerinde yer alıyor. Geçmişte de benzer büyüklükte depremler yaşandığı için bölgedeki vatandaşların deprem güvenliği konusunda dikkatli olmaları büyük önem taşıyor.
Ofisimde çalışırken sarsıntı başladı ve hiç paniklemedim. Ve sarsıntının bitmesini bekledim. Sarsıntı bittikten sonra meydana indim. Meydanda da tüm halkımız sokaklara çıkmış. Umarım ilçemiz Hisarcık'ta herhangi bir yıkım söz konusu değildir. Rabbim beterinden korusun bu felaketlerden. İnşallah bir daha yaşamayız. Teşekkür ederim.
Anavatan Partisi ile devam ediyoruz bültenimize sevgili izleyenler. Anavatan Partisi Batman'da önemli bir programa imza attı. Milli Birlik ve Güçlü Türkiye Buluşmaları adıyla düzenlenen etkinlik partililer ve vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti.
Anavatan Partisi Batman'da önemli bir programa imza attı.
Buluşturmuştu. Onun hayali barışta birlik, özgürlükte güç, refahta adalet üzerine kuruluydu.
Milli Birlik ve Güçlü Türkiye Buluşmaları adıyla düzenlenen etkinlik, partililer ve vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleşti.
21. asır Türklerin
Batman'daki buluşmaya Anavatan Partisi Genel Başkanı İbrahim Çelebi, Genel Başkan Yardımcıları, Teşkilat Genel Başkan Yardımcısı Halil Aslan, Turgut Özal Vakfı Başkanı Semih Narlı ve vakıf yönetimi katıldı.
Geçilmez bir ülkedir ve aralarında bir
Programda konuşan Halil Aslan, organizasyona katkılarından dolayı MKYK üyesi ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ekrem Tüzün'le Batman İl Başkanı Cemal Doğan'a teşekkür etti.
Aslan, Milli Birlik Anavatan Partisi ile mümkündür sözleriyle mesajını net bir şekilde dile getirdi. Anavatan Partisi'nin Batman'da düzenlediği bu buluşma, birlik ve beraberlik ruhunu pekiştirmeyi hedefleyen çalışmalar arasında dikkat çekici bir etkinlik olarak kayıtlara geçti.
Bugün biz de aynı adımı daha güçlü ve kararlı bir şekilde atıyoruz.
Eyyubiye Belediyesi ekipleri de üst yapı çalışmalarına devam ediyor.
Eyyubiye Belediyesi altyapısı tamamlanan bölgelerde üst yapı çalışmalarına devam ediyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri yol ve çevre düzenleme çalışmaları kapsamında parke taşı döşeme ve bakım onarım çalışmalarını yürütüyor. Çalışmalar ilçenin farklı noktalarında eş zamanlı olarak devam ediyor. Bu sayede hem yaya hem araç trafiğinin güvenli ve konforlu hale gelmesi hedefleniyor. İhtiyaç önceliğine göre planlanan çalışmalarla ilçedeki mahallelerde üst yapı hizmetleri vatandaşlara ulaştırılıyor. Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, altyapısı tamamlanan her cadde ve sokakta üst yapı çalışmalarının sürdüğünü ve ekiplerin sahada çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti. Başkan Kuş, vatandaş taleplerine hızlı çözümler üretmeye devam edildiğini ifade etti.
Gazze ile devam ediyoruz sevgili izleyenler. Gazze'de sivillerin hayatta kalma mücadelesi giderek zorlaşıyor. Filistin Sağlık Bakanlığı da son 24 saat içinde hastanelere 79 sivilin cansız bedeninin getirildiğini duyurdu.
لا حصل الآن الآن.
نعم.
الآن.
Gazze'de sivillerin hayatta kalma mücadelesi giderek zorlaşıyor. Filistin Sağlık Bakanlığı son 24 saat içinde hastanelere 79 sivilin cansız bedeninin ve 379 yaralının ulaştığını duyurdu.
أثناء عملها داخل قسم العمليات يتم استهداف.
Bu kişilerden ikisinin daha önceki saldırılarda enkaz altında kalarak hayatını kaybettiği belirtildi. Bakanlık ayrıca İsrail'in 18 Mart'ta ateşkesi tek taraflı olarak bozmasından bu yana 13.137 Filistinlinin yaşamını yitirdiğini, 56.121 kişinin de yaralandığını açıkladı. Saldırıların başladığı 7 Ekim 2023'ten bu yana ise toplam can kaybı 66.005'e, yaralı sayısı ise 168.362'ye ulaştı.
Öte yandan İsrail ordusunun yardım dağıtım noktalarını hedef almayı sürdürdüğü bildirildi. Son 24 saatte bu bölgelerden 6 kişinin cansız bedenine ulaşıldı. 66 kişi yaralandı. Böylece yardım dağıtım bölgelerinde hayatını kaybedenlerin sayısı 2566'ya, yaralıların sayısı ise 18.769'a yükseldi.
Şanlıurfa'da inanç turizminin gözde merkezlerinden Balıklı Göl sonbaharda da ziyaretçi akınına uğruyor.
Şanlıurfa'da bulunan ve Peygamberler şehri olarak bilinen Balıklı Göl sonbahar mevsiminde de yoğun ilgi görüyor. Hafta sonu binlerce ziyaretçi tarihi ve manevi atmosferiyle öne çıkan yerleşkeyi gezdi. Ziyaretçiler göldeki balıklara yem atarak hatıra fotoğrafları çekerken Hz. İbrahim'in doğduğuna inanılan mağarada dua ederek unutulmaz anlar yaşadı. Turizm rehberi Efe Ay, kentteki otellerin doluluk oranının %90 ile 95 arasında seyrettiğini belirterek şunları söyledi.
Urfa'ya şu an turizmin çok ötesinde kültür turizmi, tarih turizmi olarak yani Türkiye'mizde 81 ilin başını çekiyor diyebiliriz. Karahan Tepesi ile, Göbekli Tepesi ile, sonrasında arkeologlarımız vesaire, yer bilimcilerimiz bilir. Yeditepe olayı gerçekleşirse zaten turizmin patlayacağı burada konuşuluyor. Onun dışında bildiğiniz üzere şu an Balıkgöl'deyiz, Hazreti İbrahim makamındayız. Tarihin burada yaşandığı, buranın ilk Kabe olarak varsayıldığını biliyoruz. Görenler zaten bizler de elimizden geldiğince anlatıyoruz. Gelen Türk turistlere de, yabancı turistlere de dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Neredeyse her hafta grup getiriyoruz buraya. Talep olarak çok güzel karşılıyorlar. Oteller olarak, otellerin doluluğu %90-95'lerde. Onun dışında otellerdeki hizmet çok güzel, memnun ediyor turisti. Yani memnuniyetsiz bir şekilde turist şehirden dönmüyor ve bu da turizmin gelişmesi ve katkısı için çok önemli.
Kente gelen ziyaretçiler de Şanlıurfa'yı bu şekilde yorumladı.
Hatay Antakya'dan geliyorum. Bugün Urfa'yı geziyoruz. Önce Halfeti'ye gittik ve orada tarihin derin izlerini yaşadık. Orada bir büyülendik.
Fırat Nehri'ni de gördük. Şimdi de buradayız. Balıklı Göl'ün hikayesi ve ilerleyen süreçte gezeceğimiz yerler için daha çok heyecanlanıyorum. Her bir tarafı ayrı bir tarih kokuyor. Kesinlikle her tarafa ayrı bir hikaye, ayrı bir tarih kokuyor. Kesinlikle herkes gelip görmeli. Ben ikinci kez geliyorum. Çok küçükken gelmiştim ama hala bir hatıramda kalmıştı. Yeniden gelmek istedim.
Şanlıurfa çok güzel. Benim dördüncü kez gelişim. Şanlıurfa'da, Viranşehir'de Hazreti Eyüp'ün türbesini ziyaret ettik. Daha sonra Hazreti Elyas Aleyhisselam'ın türbesini ziyaret ettik. Burada Balıklı Gölü ziyaret ettik. Benim buraya özel gelme sebebim var. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin defnedildiği mezar burada. Onun için geldim. Camide ikindi namazından sonra bir zikir yapılıyor bilirsiniz. Onu hakeza katılmaya çalıştık, ona katıldık. Yarın nasip olursa Hazreti Eyüp'ün uzle çektiği mağaraya gideceğiz. Bir de Harran evlerini göreceğiz. Daha önce geldiğimde Halfeti'ye de gitmiştim. Türkiye'nin her yerinden herkese Şanlıurfa'ya gelmeyi tavsiye ediyorum. Herkes Şanlıurfa'ya muhakkak gelsin ve görsünler. Şanlıurfa gerçekten muazzam bir yer. İklimiyle, insanıyla, yemekleriyle, coğrafyasıyla Şanlıurfa muazzam bir yer. Herkese tavsiye ediyorum.
Malatya'dan geliyorum. Malatya'dan geldim. Geziyorum. Çok güzel. Çok güzel, insan duygulanıyor. Balıkları görünce, tarihi yerler, peygamberlerimizin geçtiği yerler çok duygusal bir yer. Yani herkesin gelip göreceği yerleri mutlaka gelip görmeleri gereken yerler yani. Güzel yani.
Sonbahar mevsiminde bile yoğun ilgi gören Balıklı Göl, Şanlıurfa'nın inanç ve kültür turizminde de ne kadar önemli konuma sahip olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Evet, Gaziantep'le devam ediyoruz sevgili izleyenler. Sıcak bir başarı hikayesini ekranlarınıza getireceğiz. 30 yıl önce mezun olduğu ilkokula şimdi müdür olarak atanan Orhan Savcılı, öğrencilik yıllarının geçtiği sıralarda şimdi kendi öğrencilerini geleceğe hazırlıyor.
Gaziantep'te 30 yıl önce mezun olduğu 100. Yıl İlköğretim Okulu'na müdür olarak atanan Orhan Savcılığı, öğrencilik yıllarını geçirdiği sıralarda şimdi kendi öğrencilerini geleceğe hazırlıyor. 42 yaşındaki Savcılığı, ilkokul ve ortaokul eğitimini Şahinbey ilçesindeki Şahveli Mahallesi'ndeki 100. Yıl İlköğretim Okulu'nda tamamladı. Lise eğitimini 19 Mayıs Lisesi'nde sürdüren Savcılığı, üniversiteyi Amasya Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde tamamladı. 2002 yılında öğretmenliğe adım atan Savcılığı, ilk olarak Nizip ilçesindeki Kamışlı köyündeki ilkokulda görev yaptı. 10 yıl öğretmenlik, 5 yıl müdür yardımcılığı ve 5 yıl Latife Özmimar İlkokulu'nda müdürlük yaptıktan sonra 30 yıl önce mezun olduğu 100. Yıl İlköğretim Okulu'na müdür olarak atandı.
Savcılığı, öğrencilik yıllarının geçtiği okulda görev yapmanın kendisine büyük gurur verdiğini belirtti.
1988 yılında ben eğitim öğretime burada başladım. Çok güzel günlerimiz geçti, arkadaşlıklarımız oldu. Bu arkadaşlarımız zaman zaman ben bu okula atandıktan sonra çok sevinip bunu duyup okula ziyarette gelenler oldu. Eski zamandan bizim kendi öğretmenlerimizden, daha önceden bu okulda görev yapmış olan öğretmenlerimizden buraya ziyarete gelenler, tebrik etmeye gelenler oldu. Mutluyuz, çalışıyoruz. Kendi okulumuza, bizi yetiştiren, bugünlere getiren okulumuza hizmet etmekten gurur duyuyoruz.
Evet, Diyarbakır'da sevgili izleyenler, annelerin nöbeti hala devam ediyor. Eski HDP il binası önünde eylem yapan aileler çocuklarına kavuşmak için de umutla bekliyor.
Diyarbakır'da 2019'dan bu yana devam eden evlat nöbeti ailelerin kararlılığıyla sürüyor. Eyleme katılan aileler kaybolan çocuklarına ulaşmak için her gün binlerce umutla bekliyor. Oğullarının bulunmasını isteyen aileler duygusal çağrılar yapıyor. Oğlumuz neredeyse gelsin, bir telefon ya da mesaj yeter diyen aileler evlatlarına kavuşmak için sabırla nöbet tutuyor. Aileler oturma eylemi sırasında başka çocukların da kaybolmaması için yetkililere çağrıda bulunuyor. Diyarbakır'daki evlat nöbeti kararlılık ve umutla sürerken ailelerin bekleyişi devam ediyor.
Ben Fatma Laçin, Muhammed'in annesiyim. Ben oğlumu arayayım. Ben nereye gideyim, nereye başvurdum? Ben dağda şüpheleneyim. Benim oğlum kayıptır. Ben oğlumu isteyeyim. Devlette, millette kim görmüş oğlumu geri bana getirsin lütfen. Oğlumu geri getirsinler. Bir oğlumdur, başka kimsem yoktur.
7 yıldır biz de burada evlat mücadelesini verdik. Oğlum ne olursun geri dön, bak ben seni çok özledim. Senin yerin benim için bambaşkaydı. Hani sen bensiz duramaydın, ben sensiz duramadım oğlum. Neredesin sen, çık gel. Ama bir telefon, bir mesaj ne olursun. Ama sen bir sesini duyaydım. Ben 7 yıl o PKK'dan bir ses istedim ama o sesi bana çok gördüler.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz efendim. Yarın ekip arkadaşım Mehmet Emin Tapan sizlerle olacak. Haftaya görüşünceye dek hoşçakalın.